Ölmüyor nasıl ya?
Wow, Vahide ne biniyorsun öyle? Bu ne?
Dede!
Vahide, bu ne?
Dede! Dede!
Kızım. Vahide.
Gidemeyeceğim.
Ne bu? Kedi mi?
Gidiyor.
Kedi mi?
Ya.
<laughs> Seviyor musun kedi? Medine, sen ne yapıyorsun burada Şirinlerin yanında?
Oynuyorum.
Bu ne almış Şirin aşkım?
Pasta.
Pasta mı yapmış?
Evet.
Çok güzelmiş ya.
Dum dum ben gidiyorum.
Ne kadar güzel pasta bu.
Bize pasta şapkası takmış.
Oo. Bu aşçı aşçı. Bu aşçı aşkım.
Bu da yapmış.
O yatmış mı?
Evet.
Ne güzel de yatmış baksana. Sen de git yat ona. Onun yanına yat. <laughs> Ne kadar rahat yatıyor. Bu ne yapıyor Medine? Bu ne yapıyor?
Kitap okuyor.
Kitap mı okuyor?
Evet.
O? Onun görevi ne?
Beni böyle baba ölüyor.
Vahide diyor ki bu polis. <laughs> Vahide bu ne? Bu kim? Bu kim? Vahide, bu Şirin görevi ne aşkım? Polis mi? <laughs>
Anne.
Medine, bunu tanır mısın? Medine, bunu tanır mısın? Bunu tanır mısın bu kızı?
Evet.
Bu kim? Adı ne?
Seninle.
Şirine mi?
Evet.
Seviyor musun sen Şirine'yi?
Evet.
Peki o kim? Baksana. Bu kötü adam.
Gargamel.
Adı ne?
Gargamel. Gargamel bu şehirlerin göreve gelmiş.
Ne yapıyor Şirinlere bu?
Onun sepeti koyup sonra evini gidiyor.
Bunlara kaçırmaya çalışıyor değil mi?
Zaten.
Baksana bu ev mantardan. Mantarlı ev.
Aşağıya bindi.
Gördün mü aşkım?
Aşağıya bindi.
Nereye binmek istiyorsun sen?
Aşağıya.
İçeri mi? Mantar içine mi girmek istiyorsun aşkım?
Hayır, aşağıya bineceğim.
Oo, bu çok kötü adam değil mi?
Anne, aşağıya bineceğim.
Şirinlere zarar veriyor.
Anne, anne aşağı.
Ona yazıklar olsun.
Bak nasıl atmış.
Uy, gel, gel. Gel buradan gir Vahide.
Böyle bak.
Nasıl yapmış?
Böyle.
<laughs> Bakayım. Onun gibi yapsana.
Anne. Mama.
<laughs> Aynen öyle yapmış.
Mama gel. Bin.
Tamam gel. Gel gel gel.
Kaldı benim burada. Kaldı.
Merhaba. Ama.
Oo, girdi içeri.
Merhaba.
Merhabalar Medine.
Dım dım.
Vav, Vahide'ye bak nerede binmiş. Nerede oturmuş.
Dım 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 dım.
Ben de sizin evinize girebilir miyim aşkım?
Birisi.
Geliyorum. Vav, pencereye bakacağım.
Burada taş koyuldu.
Medine.
Orada taş yaptı.
Ne o?
Burada taş. Burada buraya çarpılmış.
Aynen kalp çizmişler. Ne kadar güzel senin odaya Medine.
He?
Bu oda çok güzelmiş değil mi? Şirinlerin evi bu. Şirinlerin evi.
Bu sıvı çıkartıyor. Bu da var çıkartıyor kardeşim.
Aynen. Soba için yapmışlar bunu.
Çıkartıyorlar.
Sen dikkat et, düşme Vahide.
Abi.
Bakayım. Ne bu?
Hamburger yedi.
Tamam. Gel. Medine. Pencereden bak bana.
Hamburger yedi.
<laughs> Ne güzel bir penceren var Medine.
Hamburger yedi.
Tamam biliyorum. Ne güzel penceren var senin.
Var.
Vahide. Düşersin oradan ha.
Hangi
İn aşağıya aşkım.
Hayır.
İn aşağı.
Hayır.
Ayıp değil mi?
Hadi hadi hamburger yedi. Hamburger yedi.
Hadi gel. Gel Keloğlan yanına gideriz mi? Gel Vahide. Gel seni indiririm. Keloğlan yanına gideriz. Muhammed orada oturmuş. Hadi Medine. Hadi Medine, hadi aşkım, hadi Keloğlan yanına gidiyoruz. Ne?
Burada.